Anne! Anne!
Fazla üstüne gitme çocuğum.
Sen karışma. Gel lan buraya.
Vay maşallah. Mahalle toplanmışız, ne kadar güzel. Anne yalnız benim karnım çok aç, haberin olsun ha.
Nereden geliyorsun sen bu saatte?
İşten geliyorum.
İşten geliyorsun. Çocuk mu var lan senin karşında?
Allah Allah, ne oluyor baba ya?
Abi, işler ciddi biraz.
Ne yaptın lan ananın bileziklerine?
Sen mi söyledin onu?
Kimse söylemedi. Ben öğrendim, ben. Karılara kızlara yedirdin değil mi?
Ya ne, ne karısı kızı baba, ben onları aldım. Geri hepsini yerine koyacağım, olacak bitecek gidecek.
Geri vereceksin ha? Lan ne biçim adamsın sen be? Sen ne biçim adamsın be? Neyle vereceksin lan geri? Cebinde paran mı var senin?
Doğru baba, param yok benim. Acaba bir düşün, benim niye param yok peki?
Sakin olun oğlum, tatlı tatlı konuşun ha.
Çok mu merak ediyorsun, söyleyeyim mi? Hayta olduğun için, karılara kızlara kendini yoldurduğun için, geri zekalı olduğun için lan, geri zekalı olduğun için.
Ya baba saçmalayıp durma Allah aşkına ya. Hayatımda ilk defa aldığım parayı kendi zevkime harcadım, oldu bitti.
Lan senin eğlencene. Ulan sen kendi paranla mı aldın o altınları?
Ya benim paramla alınmadı ama orada durup duruyordu. Ben de onları aldım, geri yerine şey yapacaktım işte.
Lan ben seni şimdi bir alırım ayağımın altına. Ulan biz onları zor günlerimiz için saklıyorduk. Götür yediye değil.
Ya baba daha ne kadar zor günümüz olacak, bana bir söylesene sen. Sen gittin otobüs kaçırdın, sekiz bin lira borç geldi. Madem o kadar değerliydi senin için niye kredi çektirdin bana da o altınları bozdurmadın?
Abi uzatma sen.
Sen sus be! Sen sus! Sen bana bir günden bir güne aferin oğlum dedin mi ha? Sen durmadan adam ol Harun, adam ol Harun, adam ol Harun. Baba ben adam olmak istemiyorum. Ben adam olmak istemiyorum çünkü adam olmak benim de değil. Pardon anne, özür dilerim.
Ulan sen, sen ne terbiyesiz adamsın lan. Utanmıyor musun lan ananın bacının yanında küfredip böyle? Ha? Çık git lan. Çık git bu evden, gözüm görmesin seni.
Ağabey, nasıl konuşuyorsun öyle sen ya?
Ne demek be? Karışıp durma sen de. Allah Allah. Almış eline bir telsiz. Artist artist dolaşıyor. Yok tamam merkez, anlaşıldı merkez. Biz bilmiyoruz sanki bu b**ları.
Hiçbir şey bilmiyorsun baba, evet. Benim hayatımda yaşadığım hiçbir şey bilmiyorsun. Neden pavyonda karılarla kızlarla yedin diye o parayı sordun mu?
Ha bir de onu sorsaydım ha. Oldu be. Oldu be. Bari bir de nasıl becerdiğini de anlat. Lan sen... Ya Allah'ım sen bana sabır ver ya. Çık ulan. Çık lan, çık git bu evden. Çık! Aklını başına toplamadan da gelme.
Benim aklım zaten başımda baba.
Aa, dur abi!
Sus lan!
Oğlum abi!
Hıyar.